Arkadaşlar merhaba. Dün bildiğiniz gibi kameramız çalındı. Bu kamerayla ışınlanıyorduk. Çok özel bir kameraydı bu. Ve bu kamera çalındı. Bugün ise arkadaşlar kamerayı çalan kişiyi bulma zamanı. Kamerayı çalan kişiyi bulduğum zaman var ya, onu öyle bir hapishaneye kapatacağım ki ömrünün sonuna kadar çıkamayacak oradan.
İyi de Zengin Bey, öyle bir hapishane yok ki şehrimizde.
Hasan Usta, seni o yüzden çağırdım. Hasan Usta, bugün senden istediğim şey şehre çok güvenli bir hapishane yapman. Tamam mı? Şu ana kadar yaptığın tüm hapishaneleri unut. En güvenli hapishaneyi istiyorum senden. Çünkü kameramızı çalan kişiyi o hapishaneye kapatacağız, tamam mı?
Emredersiniz Zengin Bey.
Kerem Komiser, seninle de kamera kayıtlarını incelemeye başlayalım. Kamera kayıtlarını inceleyelim ve kameramızı kim çaldıysa bulalım.
Tamam zengin, sen nasıl istersen. Ama bir kamera için bu kadar abartmaya değer mi? Yani bir kamera sonuçta, bu kamera ne işe yarıyor ki?
Kerem Komiser, o kamerayla fotoğraf çekince o fotoğraftaki yere ışınlanabiliyoruz. Bu özel bir kameraydı. Zaten takipçilerimiz bilir.
Evet abi, doğru söylüyorsun ya. O kamerayı bulmamız lazım.
Aynen öyle fakir. Arkadaşlar kamerayı çalan kişiyi bulacağız. Hiç merak etmeyin.
Arkadaşlar merhaba. Sizlerden şimdi bir şey rica edeceğim. Son zamanlarda beğeni sayılarımız düşmüş. Şu videoya şöyle bir 30.000 beğeni atarsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Haydi bakalım, güveniyorum size. Şimdi videomuza devam edelim.
Babacım biz Arda ile eve gidelim artık.
Evet, Rüzgar doğru söylüyor. Biz eve gidelim zengin amca, size kolay gelsin.
Tamam çocuklar, siz gidin eve.
Hadi Rüzgar gel, gidiyoruz dostum eve. Çabuk. Olamaz ya arkadaşlar, kamerayı ben çaldım.
Arda ne dedin, bir şey mi dedin?
Yok yok, bir şey demedim ya. Ne diyeceğim? Haydi gel eve gidelim. Aa Rüzgar dur dostum. Benim şurada bir işim var. Sen git eve, ben daha sonra gelirim.
Ne işin var Arda?
Ya dostum sen git, ben daha sonra geleceğim.
Tamam tamam, ben gidiyorum.
Haydi görüşürüz. Şöyle ben bir AVM'ye gireyim. Arkadaşlar olamaz, durumlar çok kötü. Kamerayı ben çaldım. Eğer ki benim çaldığımı öğrenirlerse var ya hapse girerim. Zengin amcam asla affetmez beni, asla. Öf ya, dur beni görmesinler. Şöyle şurada saklanayım. Ne yapacağım ben ya, ne yapacağım? Onlara engel olmam lazım. Kamerayı benim çaldığımı öğrenirlerse kesin beni hapse atar bunlar, kesin. Çünkü yasa dışı bir şey yaptım. Acaba söylesem mi? Kamera bende diye söyleyeyim, çıkayım karşılarına. Yok yok, o da olmaz ya. Eğer ki söylersem daha çok sinirlenirler. Ne yapacağım ben ya, ne yapacağım? Keşke çalmasaydım o kamerayı. Dur en iyisi kamerayı kullanarak buradan uzaklara ışınlanayım. Aynen öyle. Beni yakalayamazlar ki. Nasıl yakalayacaklar beni?
Evet, çocuklar eve gitti. Hasan Usta güvenli bir hapishane yapmaya gitti. Biz de gidelim kamera kayıtlarını inceleyelim. Bakalım evimizdeki özel kamerayı kim çalmış göreceğiz. O hırsızı yakaladığım zaman var ya, elimden çekeceği var.
Zengin tamam, gidelim polis merkezine, kamera kayıtlarını inceleyelim de sizin o yeni evin oralarda kamera yoktu. Bakalım hırsız gözükecek mi?
Gözükür Kerem Komiser, gözüküyor. Sonuçta binaların üstünde de kameralarımız var. Orayı çeken illaki bir kamera vardır. Haydi bakalım gidiyoruz polis merkezine.
Hemen kamera kayıtlarını inceleyeceğim ve o hırsızı bulacağım.
Evet zengin, kamera kayıtlarını inceleyebilirsin.
Tamam Kerem komiser, sağ ol. Haydi bakalım. Şu kamera kayıtlarını açalım şimdilik. Yok, bu değil. Değil mi Kerem komiser, bu değil. Bu şehrin başka bir yerini çekiyor. Başka bir kameraya geçeyim. İşte bu da değil. Farklı bir görüntü lazım bana ya, farklı. Acaba yeni evlerimizin orasını çeken kamera yok mu hiç? Bu da değil. Öf ya, yok galiba. İşte bu. Bu olabilir, evet. Çok güzel. Baksana. Evimizi uzaktan gösteriyor ama gösteriyor. Tamam şimdi. Gece vakti bakalım evimize kim girmiş, hırsızlık yapmış, bulacağız onu. Bu Arda değil mi? Arda'nın ne işi var? Gece vakti neden evimize giriyor? Fakir, görüyor musun?
Görüyorum abi. Arda neden eve giriyor ya?
Bilmiyorum fakir. İşte elinde kamera var. Fakir, kardeşim hırsızı bulduk.
Hayır, benim oğlum öyle bir şey yapmaz.
Fakir çalmış işte, elinde kamera var.
Olamaz ya. Galiba doğru söylüyorsun zengin. Arda neden çaldı o kamerayı ya? Neden?
Bilmiyorum fakir. Ama Arda da cezasını çekecek, bunu bil.
Doğru söylüyorsun abi. Çekecek tabii ki.
Olamaz ya, ne yapacağım ben şimdi, şehrimi terk etsem. Şimdi çocuğum, evet. Zengin amcamlar belki çocuk olduğum için beni affedebilirler. Yok yok, affetmezler ya, asla affetmezler. Ben çok yaramazlık yapıyorum, o yüzden bana gıcık oluyorlar. Aynen. Kesin şehirden kaçmam lazım çünkü hapse sokacaklar beni. Hasan Usta özel bir hapishane yapmaya başladı bile. Çabuk çabuk şehirden kaçayım en iyisi. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bu şehirden kaçmam lazım. Nereden kaçsam, nereden kaçsam. Şöyle dağın tepesine tırmanayım. Oradan da arka taraftan inerim artık. Çabuk çabuk çabuk. Zengin amcamlar çoktan öğrenmiştir benim hırsızlık yaptığımı, çoktan. Kesin beni hapse sokacaklar, kesin. Şu Chucky'nin hapishanesine falan girmek istemiyorum doğrusu. Orada değişik suçlular var arkadaşlar. Sizler de biliyorsunuz zaten. Ne yapacağım ben ya, buradan da çıkamam ki. Öf ya, hızlı olmam lazım. Her an beni aramaya başlayabilirler.
Fakir, Arda senin oğlun diye onu affetmeyeceğiz değil mi? Cezasını çekecek.
Tabii ki çekecek abi, öyle şey olur mu? Hırsızlık suçtur. Arda benim oğlum olsa da hırsızlık yaptı ve cezasını çekecek. Kerem komiser, Arda'yı gördüğün yerde tutuklama izni veriyorum sana. Tamam fakir, merak etme. İstersen aramaya başlayayım. Tamam tamam, ara. Büyük ihtimal evdedir zaten. Tamamdır fakir, ben o zaman sizin eve doğru gidiyorum, Arda'yı tutuklayacağım. Tamamdır Kerem komiser. Evet zengin, gördün değil mi? Kerem komisere de yetki verdim.
Tamam fakir. Sağ ol kardeşim. Yani doğrusu benim oğlum Rüzgar da yapsaydı bu hırsızlığı ben Kerem komisere söylerdim Rüzgar'ı tutukla diye. Sen de en doğru olanı yaptın fakir.
Evet. Hasan Usta hapishaneyi yapıyor zaten. Hapishaneyi yaptıktan sonra da o hapishaneye kapatacağız. Cezasını çeksin.
Süpersin fakir. En iyisi bu kardeşim. Eğer ki şimdi sen ona ceza vermezsen o ilerleyen zamanlarda hırsızlık yapmaya devam eder.
Aynen abi, doğru söylüyorsun. Her neyse biz artık eve gidelim. Kerem komiser, sen de Arda'yı gördüğün yerde tutukla. Tamamdır fakir, merak etme. Süper.
Evet arkadaşlar, Arda'yı tutukladığım için belki bana kızacaksınız ama Arda'yı eğer ki şimdi cezalandırmazsak o böyle hırsızlık yapmaya devam edebilir. Onu cezalandırmamız lazım.
Öf ya öf ya, bari kamerayı alsaydım ya. Evet, kamerayı alsam güzel olabilirdi ama şimdi polisler beni her yerde arıyordur. Dur, şehre girmeyi deneyeceğim. Kamerayı alsam süper olur. İstediğim zaman kaçabilirim polislerden. Şuradan aşağı ineyim de şehre girip kamerayı alayım. O kamera çok önemli bir kamera çünkü arkadaşlar. O kamerayla fotoğraf çekildiğimiz zaman istediğimiz yere ışınlanabiliyoruz. O çok güçlü özel bir kamera. O kamerayı burada bırakamam. Polisler beni tam yakalayacakken başka bir yere ışınlanırım ve polislerden kaçabilirim bu sayede. O yüzden şehre girip kamerayı almam lazım.
Arda neden böyle bir şey yaptı ki? Çocuk işte ya. Neyse, Arda'yı göreyim, gördüğüm yerde de tutuklayacağım. Fakir de izin verdi zaten. Çocukları tutuklamayı sevmem ama o bunu hak etti arkadaşlar. Her neyse, işte Hasan Usta hapishaneyi yapıyor galiba buraya. Arda'yı gideyim bulayım da daha sonra hapishaneye kapatırız.
Evet, kamerayı buraya koymuştum. Hasan Usta ne ara yaptın burasını ya? Ben bu hapishanede kalmam valla. Hasan Usta hapishaneyi tamamlamak üzere. Kamera da burada. Hemen şunu alayım. Al şu kamerayı, çok güzel. Evet, şimdi şuradan bir fotoğraf çekelim. Şehre geri dönmek istediğim zaman bu fotoğrafa bakarak şehre geri dönebilirim. Evet, fotoğrafımızı çektik. İşte fotoğraf burada. Şehre geri dönmek istediğim zaman bu fotoğrafa bakarak şehre ışınlanabilirim. Şimdi artık buradan kaçma zamanı. Kamerayı da aldım.
Arda dur! Sakın kıpırdama Arda! Tutuklusun! Arda çabuk geri gel!
Olamaz olamaz! Kerem komiser geliyor. Hayır! Hemen buradan kaçmam lazım.
Arda kıpırdama! Ateş mi etsem? Yok ya, ne saçmalıyorum ben, ufacık çocuğa ateş mi edilir? Arda gel buraya!
Olamaz, Kerem komiser hala peşimde. Dur dur. Kerem komiserden kurtulmak için az önce çektiğim fotoğrafa bakacağım ve şehre tekrardan ışınlanacağım. Başka bir yerden kaçarım artık. İşte böyle, haydi ışınla beni. Evet, çok güzel, şehre ışınlandım. Şehrin şu tarafından kaçayım. Kerem komiser de beni o tarafta arasın dursun. Süper ya bu kamera, süper. Bu kamera elimdeyken asla beni yakalayamazlar. Çabuk çabuk çabuk, şehirden hemen çıkmam lazım.
Arda neredesin? Nereye kaçtı ya bu çocuk? Az önce buradan koşuyordu. Nereye kaçtı bu ya? Yok oldu gitti. Gördünüz değil mi arkadaşlar? Yok oldu. Az önce buradaydı daha. Öf öf. Zengin Bey ve Fakir Bey Arda'yı kaçırdığımı öğrenince bana bayağı bir kızacaklar. Ama yapacak bir şey yok. Arda ışınlandı mı ne yaptı anlamadım ki. Elinde de o kamera vardı aslında. Neyse, kim bilir nereye gitti. Yapacak bir şey yok, Arda kaçtı. Zengin Bey'e de Fakir Bey'e de durumu söylemem lazım. Arda'yı belki dışarıda aramak için yola çıkarız. Ama Arda artık şehirde değil. Anlaşıldı. Kaçıp gitti nereye gittiyse.
Oh be, kaçmayı başardım. Ulan var ya, bu elimdeki fotoğraf makinesi sayesinde Kerem komiserden kurtuldum. Direkt ışınlandım kaçtım. Her neyse, birkaç tane daha fotoğraf çekeyim de polislerden kaçacağım zaman direkt o fotoğraflara bakarım ve ışınlanırım. Evet, mesela şurada bir fotoğraf çekeyim.
İşte böyle çok güzel. Mesela polisten kaçacağım zaman hemen bu fotoğrafı açacağım. Bu fotoğrafın olduğu yere ışınlanacağım. Polis de beni etrafta arayıp duracak. Mesela şehre gitmek istersem de bu fotoğrafı açarım. Uzun süre baktıktan sonra oraya ışınlanırım. Evet, birazcık bakmam lazım arkadaşlar. Hemen açtığınız gibi ışınlanmıyorsunuz. En azından bir 3-4 saniye boyunca bakmanız lazım. Ondan sonra ışınlanıyorsunuz. Evet, şehirden çıktığıma göre artık ben kaçak bir çocuğum. Şehre artık geri dönemem. Ama elimde bu fotoğraf makinesi varken de hiç kimse bana zarar veremez. Karşıma bir zombi çıkarsa direkt başka bir yere ışınlanırım. Karşıma mesela tehlikeli bir yaratık çıkarsa ya da suçlu birisi çıkarsa direkt fotoğraf makinesi sayesinde başka yere ışınlanırım. Şuradan suya atlayayım, hop. Dur ya, aklıma bir şey geldi. Acaba şehre geri mi ışınlansam? Zaten Kerem komiser beni kaçtı sanıyor. Yani şehir dışında sanıyor. Beni kesinlikle şehirde aramaz boşu boşuna. Ama ben Kerem komiser beni dışarıda ararken şehrin içinde olacağım. Aynen öyle ya, kaçmama gerek yok ki arkadaşlar, öyle değil mi? Kerem komiser falan herkes beni şu anda kaçtı sanıyor. Ama ben fotoğraf sayesinde şehre ışınlanacağım. Haydi bakalım, ışınlanıyoruz. 3, 2, 1. İşte böyle şehre ışınlandım. Herkes şu anda beni dışarıda sanıyor ama ben şehirde takılacağım. Neyse takılayım. He? Olamaz. Işınlanmam lazım.
Arda dur. Sakın. Sakın bak Arda. Uyarıyorum seni.
Babacığım nasıl anladınız ya?
Arda oğlum, o fotoğraf makinesi bize ait. Tabii ki anlayacağız.
Arda, sana hiç yakıştıramadım. Demek ki bizim eve hırsızlık yapmaya girdin he?
Rüzgar, açıklayabilirim. Her neyse Arda, açıklama. Bak Hasan Usta da hapishaneyi tamamladı. Doğru hapishaneye. Olamaz ya, olamaz. Gitmek istemiyorum oraya. Arda gideceksin, haydi. Yürü, cezanı çekeceksin. Sana şimdi ceza vermezsek sen hırsızlık yapmak iyi bir şey sanacaksın. Durmadan hırsızlık yapacaksın. O yüzden cezanı çekeceksin. Kerem komiser lütfen affedin beni, lütfen. Alın bakın, fotoğraf makinesini de veriyorum. Fotoğrafları da veriyorum. Yeter ki affedin beni.
Hayır oğlum. Hasan Usta'nın yaptığı hapishaneye gireceksin o kadar. Cezanı çekeceksin.